Yandı bir kafes tetiklendi.
Evet beyler.
Merhabalar.
Ya ilk katta headshot olmasın, bir sana bakayım ya. Bak Reyna'yı bütün şarjörü boşalttı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son anda vurdu. Bana tek headshot attı. A**imin üç gözlü monster kıllıklı Even in the shadows. Mınız. Onu da vuracağım bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Body yazıp durma artık kankacım ya. Headshot bak o cross. Bak. Cross diyoruz biz ona. Adamın kafasında. O tenekenin kafasında. O Kayo'nun, tamam mı? Senin vazifen nedir? Riot Games oyunu olarak onu kafa hiti olarak algılaman. Anladın mı canım benim? O cross denen artı şeklinde olan şey o adamın kafasında. Tamam mı? Algılayacaksın.